Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün baklava yufkasından kol böreği yapacağız. Ispanaklı ve beyaz peynirli. Yağımızı koyuyoruz. İçine bir adet soğan ve iki diş sarımsak. Hepsini güzel kavuruyoruz. Kavurduğumuz soğanın üzerine ıspanaklarımızı ilave ediyoruz. Hepsini güzelce pişireceğiz, kavuracağız. Kavurduğumuz ıspanağın içine bir adet domates soyulmuş, bir çorba kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir çorba kaşığı tuz. Hepsini güzelce harmanlıyoruz, kavuruyoruz. Suyu kalmayacak şekilde güzel kavuralım, çektirelim. Evet arkadaşlar, ıspanağımız pişti. Soğutmaya bırakıyoruz altını kapatıp. Ispanağımızın içine yaklaşık iki yüz gram beyaz peynir koyacağız. Ispanak yarım kiloydu. Böreğin sosu için iki adet yumurta, bir bardak süt, biraz tuz, sıvı yağ. İki kat baklava yufkasını açıyoruz arkadaşlar. İçine sosunu her tarafını güzel sürüyoruz. İçine ıspanağımızı, Tekrar üzerine yufka. Ve rulo şeklinde yapıyoruz. Bu şekilde hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine sos, sos sürüyoruz arkadaşlar. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecede yaklaşık yarım saat kırk dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kol böreğimiz hazır şu anda. Afiyet olsun. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.